Our new Swan Queen, the exquisite Nina Sayers.
Masum ve hassas Nina tüm hayatını baleye adamış bir sanatçı.
Attack it! Attack it!
Çaykovski'nin Kuğu Gölü'nde Kuğu Kraliçesi rolünü nihayet alınca coşkuya kapılıyor. Nina tam bir beyaz kuğu. Ancak kara kuğuyu ruhundan çıkarması için uğraşması gerekiyor. Nina'nın üzerindeki baskı bir başka başarılı dansçı Lily'nin aynı role göz dikmesiyle artıyor.
What's she doing here? He made me your alternate.
Darren Aronofsky, Black Swan, Kara Kuğu filminde Nina'nın masumiyetini kaybetmesini anlatıyor.
Most ballets are really tragic and scary and gothic, and there's demons and monsters.
Birçok bale gösterisinde trajik ya da ürkütücü olaylar, şeytanlar, canavarlar vardır.
And uh, when you translate that into cinema, you know, you can start to do some really scary, frightening, unsettling things.
Bunu sinemaya uyarlarken filme korkutucu, huzursuzluk verici unsurlar koyabilirsiniz.
Nina karakterini Natalie Portman canlandırıyor. Başarılı bir balerin gibi görünebilmesi için Portman ağır bir eğitimden geçmiş.
So vicious on the body, and yet you never see it.
Dışarıdan görünmüyor ama vücudunuza etkisi çok ciddi.
It's like you see this beautiful image, and underneath it is some really, really sort of grotesque um, detail.
Dışarıdan sadece güzel bir görüntü. Oysa içeride çok çirkinlik var.
Filmde kostümler zengin, sinematografi ve oyuncular harika.
Standing in your way is you.
I'm Elise.
I'm Frank.
The Tourist, Turist filminde Venedik'teki bir Amerikalı turist şansına inanmakta zorluk çekiyor.
That's a terrible.
Güzel ve gizemli bir kadın olan Elise'le tanışan karakter onunla bir otele gidiyor.
Elise.
Ancak Frank aslında bir yem olduğundan habersiz.
We have to throw them off the trail. Board the eight twenty-two at the Gare de Lyon. Pick someone my height and build and make them believe it is me. Burn this letter. I love you, Alexander.
Alexander Pierce, Elise'in kanun kaçağı aşığı. Milyarlarca dolar çaldığı için hem Interpol hem Rus mafyası tarafından aranıyor. Elise onu korumak için elinden geleni yapmaya hazır. Konu biraz zorlama ama kimin umrunda? Elise'i canlandıran Angelina Jolie de Frank'i oynayan Johnny Depp de kendilerini ciddiye almıyor.
Why is all this happening?
The Tourist, Hitchcock tarzı bir gerilim filmi değil. Daha çok komedi unsurları var. Johnny Depp de Cary Grant değil ama çok çekici.
Elise Ward and husband.
You're ravenous.
Do you mean ravishing?
I do.
Angelina Jolie ise büyüleyici.
Sonunda seyirci filmden değilse bile Venedik görüntülerinden ve romantizmden etkileniyor.
Who are you? Dad. I'm not your father, Sam.
Tron Legacy orijinal Tron filminden uyarlanmış. Tron bin dokuz yüz seksen ikide gişe rekorları kırmıştı. O dönemler siber ortamda sıkışıp kalan bilgisayar mühendisi Kevin Flynn'in kurduğu alternatif yaşamı anlatan hikaye, bilim kurgu hayranlarının hayal güçlerini hareketlendirmeyi başarmıştı. Bugünse Disney'in yüz yetmiş milyon dolarlık yapımı son teknoloji ürünü görsel efektlerle ilk filmin hayranlarının gönlünü alıyor.
First game's on me. Always on the same team.
Our lead story, Kevin Flynn was reported missing. The visionary icon and Encom C E O skyrocketed to the top of the tech industry. He was last seen at home with his son, Sam, leaving behind an empire and a now orphan little boy.
Filmde Sam on sekiz yıl sonra babasını görme umudunu yitirmiştir. Ta ki babasının deneme amaçlı video oyun makinesiyle yanlışlıkla siber uzaya girinceye kadar.
Long time. You're, you're here. It's incredible.
Sam babasını gerçek dünyaya getirmeye kararlıdır. Ancak önce şeytani bilgisayar programı Clue'dan kaçmaları gerekir.
Where are you now?
Tron hakkında duygusal düşünmeyenler için film aslında bir bilgisayar oyununu andırıyor. Ancak özel efektler ve IMAX teknolojisi Tron Legacy filmini görsel bir şölene dönüştürüyor. Jeff Bridges, Kevin Flynn'in yaşlı hali ve Clue'nun gençliğini canlandırıyor. Bridges, son teknoloji ürünü üç boyutlu kameralar ve hareket yakalama teknolojisiyle gençleştirilmiş. Film genç izleyicilerin yanı sıra genel bilim kurgu izleyicisini ve teknoloji sever video oyunu hayranlarını mutlu edebilecek nitelikte.
It's incredible. More beautiful.
Selin Süerünlü, Amerika'nın Sesi, Washington.